Hiçbir oyunda sadece bir oyun oynamıyormuşum hissine kapıldığınız oldu mu? Yani sanki masanın başına oturup koca bir ülkenin kaderini elinizde tutuyormuşsunuz gibi. Hearts of Iron 4 tam olarak bunu hissettiren oyunlardan biri. Ama neden bu kadar seviliyor? Neden yıllar geçmesine rağmen hala binlerce insan bu oyunu oynamaya devam ediyor? Bugün bu sorulara cevap aramaya çalışacağız ve Hearts of Iron 4'ün başarısının nedenlerine bakacağız. 1. Sadece savaş değil, devlet yönetiyorsun. Hearts of Iron 4'ü sevenlerin ilk söylediği şey şudur. Bu oyunda sadece savaşmıyorsun. Bir ülkeyi yönetiyorsun. Ekonomi, üretim, teknoloji, diplomasi, casusluk. Hepsi senin kontrolünde. Tank mı üreteceksin, uçak mı? Asker mi yetiştireceksin, fabrika mı kuracaksın? Komşunla ittifak mı yapacaksın yoksa gizlice savaşa mı hazırlanacaksın? Her karar uzun vadeli sonuçları doğuruyor. Ve işte bu derinlik oyuncuyu oyuna bağlayan en büyük şeylerden biri. 2. Alternatif tarih. Ya tarih farklı olsaydı? Hearts of Iron 4 tarih kitabı gibi bir oyun değil. Aksine sana şunu sunuyor. Ya tarih farklı gelişseydi? Almanya demokrasiye geçse ne olurdu? Osmanlı geri gelseydi dünya nasıl şekillenir? Türkiye erken savaşa girseydi ne yaşanırdı? Odak ağaçları sayesinde her ülke farklı bir hikaye anlatıyor. Bu da demek oluyor ki bir kere bitirdim diye bir şey yok. Ayrıca birçok mod sayesinde Hearts of Iron 4'te istediğiniz ülkede istediğiniz yolu gidebiliyorsunuz. Örneğin Better Türkiye'de olan Masan yolu gibi. Ki mod kısmına da ileride değineceğiz zaten. 3. Savaşlar karmaşık ama tatmin edici. Hearts of Iron 4 savaşları tıklama oyunu gibi gözükebilir ama lakin değil. Çünkü Hearts of Iron 4'te savaşırken aynı anda bir sürü değişkene bakmak zorunda kalabiliyorsunuz. Örneğin lojistik hattı, örneğin cephe hattı, örneğin hava üstünlüğü, örneğin deniz üstünlüğü gibi şeyler Hearts of Iron 4'ün savaş mekaniklerini geliştiren şeylerden birileridir. Ayrıca oyun bu dediklerimle sınırlı değildir. Arkadaşlar, her ne kadar bu söylediklerim birbirlerinden uzak şeyler gibi görünseler de aslında birbirleriyle çok yakın şeylerdir. Askerin var ama yakıtın yoksa ilerleyemiyorsun. Tankın var ama hava desteğin yoksa itemiyorsun. Ve tüm bu detaylar ilk başta zor gibi görünse de bir savaşı gerçekten doğru planladığında aldığın tatmin hissi inanılmaz. İşte bu yüzden oyuncular kaybetse bile oyunu bırakamıyor. 4. Mod desteği ve geldik arkadaşlar Zurna'nın zırt dediği yere. Birincisi, Hearts of Iron 4 ve Paradox oyunları için modlar çok önemli şeyler. Ve Hearts of Iron 4'ün de en büyük sırrı belki de mod topluluğudur arkadaşlar. Örneğin modern zaman modu, soğuk savaş modu, alternatif evrenler, fantastik senaryolar, geliştirilmiş 1936 modları, oyun temelini alıp bambaşka bir şeye dönüşen binlerce mod var. Bu da şu anlama geliyor. HOI4 tek bir oyun değil, adeta bir platform. 5. Anılar. Hearts of Iron 4 tek başına oynandığında bile saatleri nasıl yuttuğunu hepimiz biliyoruz. Ama işin içine arkadaşlar girdiği an oyun bambaşka bir şeye dönüşüyor. Artık karşında yapay zeka yok. Seni kandıran, sırtından bıçaklayan gerçek insanlar var. Ve bağımlılık tam da burada başlıyor. Düşünsene, Discord açık, biri Almanya, biri Sovyetler, biri İngiltere. Herkes masum masum barışçıl oynuyorum diyor. Ama herkesin aklında aynı soru var. Beni ilk kim satacak? Bir de ortak anı meselesi var. Her oyun unutulmaz bir anı yaşatıyor size. Bu anlar oyunun kendisinden bile daha değerli hale geliyor. Ve siz o anıları hatırladıkça daha da mutlu oluyorsunuz ve geçmişe dair özlem duyuyorsunuz. Size sizin sevdiğiniz şey HOİ4 değil. Arkadaşlarınızla oynadığınız HOİ4 oyunlarına duyduğunuz özlemdir belki de.
Aşk yok olmaz diyor biri, yar ben yokum yok zaten. Ruhum depremlere gebe, sükunetim deliliğimden. Aşk yok olmazsa şimdiden, yar ben yokum ben de zaten.